Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl YouTube videosu silinir onu göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz hemen videoya geçelim. Arkadaşlar YouTube Studio'ya giriyoruz arkadaşlar. Buradan mesela bu videomuzu mu sileceğiz? Tıklıyoruz arkadaşlar üstüne. Bakın şurada arkadaşlar. Şuna basıyoruz. Ardından burada arkadaşlar gelişmiş ayarlar var. Ona tıklıyoruz. Evet arkadaşlar. Ve tıkladıktan sonra burada YouTube'dan sil var arkadaşlar. YouTube'dan sile bastığınızda videoyu silecektir arkadaşlar. Ama ben şu an videomu silmek istemiyorum. O yüzden silmeyeceğim. Buradan silebilirsiniz arkadaşlar. Buradan diğer ayarları da yapabilirsiniz İsterseniz. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.